Gamer Balık karşınızda. Bugün inceleyeceğimiz oyun Dinozor Fosil Hunter. Vay, çok güzel bir müzede başladık. Arabamıza binip kazı alanına gidiyoruz. Tabii kazı alanına giden yollar oldukça engebeli. Arıyoruz. Burada bir fosil bulduk galiba. Küreğimizle kazmaya başlayalım bakalım. Mesela burada bir fosil var ve evet, bulduk. Şimdi üzerini sıvayla kaplayalım ve güvenliğini sağlayalım. Şu sandığın içine de bıraktık mı tamamdır. Bagajımızı kapattık ve yola çıkıyoruz. Haydi bakalım. Temizleme istasyonunu alıyoruz. Önce üstündeki sıvayı kesiyoruz. Taşı da kırıp içinden nazikçe parçaları çıkarmamız gerekiyor. Güzelce yıkıyoruz, temizliyoruz. İlk fosilimizi şöyle koyalım. Bu işi de başardık. Çok keyifli bir oyun, çok sürükleyici, öğretici. Size de kesinlikle tavsiye ediyoruz. Gamer Balık kaçar.